Selam, ben geldim. Yine aksilikler peşimi bırakmıyor ama ben size video çekmekten vazgeçmiyorum. Ne demişler? A mal tiempo buena cara. Yani, yani her şeyde bir hayır vardır. Bir yandan bardak yapacağım, belki bir kadeh yaparım. Bir yandan size şu cümlenin sahibini anlatacağım. Konumuz Andy Warhol. Bu bir adet oldu. Videolarımda hep tam isimlerini düzgün şekilde telaffuz etmeye çalışıyorum. Andy Warhol. Aslında tam ismi böyle. Andy Warhol diye duymuşsunuzdur. Telaffuz genelde böyle edilir. Andy Warhol, Pennsylvania doğumlu Slovak göçmeni ailenin evladı olarak dünyaya geliyor. bin dokuz yüz yirmi sekizde. İlk başta bu videoları yaparken dedikodu yapmayı hedefleyerek başlamıştım. Şimdilerde böyle ufak ufak geri dönüşler alıyorum. O yüzden biraz daha çeki düzen veriyorum kendime. Andy Warhol'un zaten dedikodu yapılacak bir hayatı yok ama birazcık dedikoduya kaçacaksa eşcinsel bir sanatçı kendisi ve bunu da gizlemiyor. Hayatına ve eserlerine bir dönüş yapmak istiyorum. Etkisi büyük eserleri var. Tartışmaya açık, etkileşimi yüksek eserler bunlar. Küçük yaşta bir hastalık geçiriyor. Bu hastalık yüzünden yatakta kalması gerekiyor. Yatakta kaldığı sıralarda resim yapmaya başlıyor. Dergiler ilgi alanına giriyor. Andy Warhol pop art'ın öncülerinden bir tanesidir. Pop art nedir? Pop art bin dokuz yüz ellilerde İngiltere'de başlayıp bin dokuz yüz altmışlarda Amerika'da zirve yapmış bir sanat akımıdır. Günlük hayatın nesnelerini sanatın merkezine taşır. Pop art sanatın herkes tarafından ulaşılabilir olmasını hedefler. Andy Warhol bin dokuz yüz kırk dokuzda New York'a taşınır ve burada moda dergilerinde çalışmaya başlar. Reklam estetiğini sanata taşıması ileride pop art'ın temel taşlarından biri olur. bin dokuz yüz altmışlarda Campbell's çorba kaselerini ve Coca-Cola şişelerini, yani sıradan malzemeleri tuvale taşıyarak çok ciddi bir ün kazanıyor. Bu örnekleri koyayım. Birazdan bunu detaylı bir şekilde konuşacağız zaten. Marilyn Monroe'nun ve bazı ünlü sanatçıların seri üretim şekilde görsellerini basıyor. Bunlar onun en ünlü işleri. Bir tane atölyesi var. Atölyesinin adı Fabrika. Kendi atölyesine Fabrika diyen bir sanatçıdan bahsediyoruz. Valeria diye bir yazar var. Feminist yazar. Yazılarında erkeklerin tamamen yok olmasına dair şeyler yazıyor. O kadar feminist. Andy Warhol'a da bir rol yazıyor. Andy Warhol bunu reddediyor. İsteğini reddettiği için atölyesinde Valeria tarafından vuruluyor. Ama ölmüyor. Çok ciddi bir ameliyat geçiriyor. Sonrasında hayatının geri kalanını ölümüne kadar korselerle geçiriyor. Bu onun tabii ki de psikolojik olarak da çok büyük etki ediyor. Andy Warhol safra kesesi ameliyatı sırasında geçirdiği bir komplikasyon sonrasında hayatını kaybediyor elli sekiz yaşındayken. Hızlıca hayatını özetledim. Şöyle bir şey düşünüyorum.
Andy Warhol burada diyor ki fakir de olsan zengin de olsan aynı Coca-Cola şişesini kullanırsın. Ticari ürünle sanat arasındaki sınırı sorguluyor aslında. Ama bir yandan da bunu Andy Warhol yaptığı için bu bir sanat eseri değil mi? Aynı şekilde şuraya koydum. Mesela bu çorba kaseleri, çorba kaselerine baktığınızda bir sürü çorba kasesi var ve hazır nesne anlayışı tüketim toplumuna hedef alıyor. Sanatta tekrar etmek. Tekrar tekrar tekrar. Duchamp'ın hazır nesne anlayışını yirminci yüzyılın tüketim toplumuna uyarlaması. Marilyn Monroe çalışması. Marilyn Monroe öldükten sonra yapılan bir çalışma bu. İkon sürekli çoğaltılarak kişiliğinden koparılıyor. Renkli bölüm canlılığı, tazeliği, siyah beyaz kısım ise ölümlülüğü, çürümeyi temsil ediyor. Şu altı nasıl yapsam diye düşünüyorum da. Yani Andy Warhol aslında sanatın çok ulaşılamaz bir şey olmadığını göstermeye çalışıyor. Aslında sanat günümüz içerisinde, market raflarında, evimizin bir köşesinde çok ulaşılabilir bir şey. Seri üretimi kullanarak benzersiz ve kutsal sanat anlayışını hedef alıyor aslında. Sanatı tartışıyor ama Duchamp gibi keskin bir yerden sanatı yıkmak amaçlı bir tartışmadan bahsetmiyoruz. Sanatı daha gündelik hayata indirgemekten bahsediyoruz. Ben niye böyle bir karşılaştırma <laughs> yaptım onu da bilmiyorum. Biraz benzerlik hissettim galiba. Bu arada şöyle bir şey yaptım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.